Bu videoda Xiaomi 15T'de nasıl tema indirip uygulayacağınızı göstereceğim. Öncelikle akıllı telefonunuzda ayarları açın. Ardından kişiselleştirme bölümüne gidin ve bu bölümü açın. Temaları bulun ve buraya gidin. Ve burada göreceksiniz ki resmi Xiaomi mağazasında çoğu ücretli olan farklı temalar var. Ancak burada uygulayabileceğiniz bazı ücretsiz temalar da mevcut. O yüzden bunlardan birini seçelim. Üzerine dokunun ve ardından yüklemek için sadece indire dokunun. İndirildikten sonra tabii ki temayı uygulayabilirsiniz. Bu mağazaya erişmek için telefonunuzda internet bağlantınızın olması gerekiyor. İster Wi-Fi ister mobil veriyle. Tamam, görünüyor ki tema zaten uygulanmış. Hepsi bu kadar. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Eğer beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, bize bir beğeni ve aşağıya yorum bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.